Aslında bütün sağlık ağızdan başlar. Sindirimin en önemli parçası dişlerimizdir. Eğer iyi çiğneme yapamazsak iyi sindirim yapamayız. Dolayısıyla bu bütün organlarımızı etkiler. Aynı zamanda dişlerde oluşan çürükler ve diş eti hastalıkları, kalp, böbrek, hatta beyne kadar zarar veren sonuçları söz konusu. Dolayısıyla sadece dişlerin sağlığı açısından değil, dişlerin kapanış bozuklukları da yine birçok sistemi etkiliyor. Özellikle çene ekleminde meydana gelen problemler ki bu kapanış ilişkisine bağlıdır. Hastalarda baş boyun ağrısı, trigeminal nevralji ağrısı ile karıştırılabiliyor, kulak ağrısı şikayetiyle karıştırılabiliyor. Aslında bunların birçoğunun temelinde hastanın gerçek kapanış bozukluğunun normal olmamasından kaynaklanıyor. Ortodonti aslında düzgün dişler demek kelime anlamı. Fakat ortodonti deyince genelde insanların aklına ilk gelen şey diş telleri, çapraşık dişler. Tabii sadece çapraşık dişlerle ilgilenmiyoruz biz. Dişler arasındaki boşlukların kapatılması, çeneler arasındaki kapanış ilişkisinin bozulması. Nedir bu kapanış ilişkisi? Örneğin alt çenenin önde olması veya alt çenenin geride olması, üst çenenin ileride olması ve benzeri durumlar. Bunun yanında ortodonti az önce bahsettiğim gibi çene eklemi problemlerinin tedavisinde de oldukça faydalıdır. İlk başta tabii dişler düzgün sıralandığı için estetik bir gülümseme kazandırıyoruz hastaya. Dişler düzgün olduğu için daha rahat fırçalayabiliyor. Dolayısıyla çürük oluşma riski azalıyor. Diş eti hastalıkları oluşma riski azalıyor. Çene kaslarını koruyoruz ortodontiyle. Çene eklemini koruyoruz. Hastaya bazı harflerin telaffuzunda ortodontik probleme bağlı bazı harflerin telaffuzunu düzeltebiliyoruz. Eksik dişlerin yerini ortodontiyle kapatabiliyoruz ve hasta daha sonra buraya bir implant yapımından kurtarmış oluyor diyebiliriz. Ortodontik bozukluklarının iki ana başlıkta toplayabiliriz aslında. En önemli sebebi kalıtımsal. Bunun önüne geçemiyoruz. Örneğin anneden küçük bir çene yapısını alabiliyor çocuk, babadan iri dişleri alabiliyor ve çapraşık oluyor. Kalıtımın dışında çevresel faktörler de en az kalıtım kadar etkili. Nedir bu çevresel faktörler? Örneğin hasta ağız solunumu yapıyordur. Özellikle Rize bölgemizde rutubetli ve nemli bir ortam olduğu için ayrıca alerjik rinit vakaları çok fazla, septum deviasyonu çok fazla ve hastalar burundan nefes alamadığı için, ağızdan nefes aldığından dolayı çene darlıkları gözüküyor. Ve çene dar olduğu zaman da dişler, mevcut dişler sıkışık bir şekilde yerleşebiliyor. Hasta çapraşıklıkla bize gelebiliyor. Hastanın yüz büyümesinin şekli değişiyor. Bazen anne babalar elinde çocukların vesikalık fotoğraflarıyla geliyor. Mesela çocuğumun yüzü yuvarlaktı, yüzü uzadı diye gelebiliyor bize. Çünkü tamamen bu ağızdan solunuma bağlı olarak çocuğun normal yüz büyümesi değişiyor. Şimdi ortodontik muayenede aslında ilk muayeneyi biz birinci büyük azı dişlerinin sürme yaşı olan 6 yaşında öneriyoruz. Genelde 6 yaş, 6-7 yaşta alt keserler de sürmeye başlıyor. Ve hastaların erken fark edilirse ilk gelme yaşı bize Keser çapraşıklığı şikayetiyle geliyorlar ve biz de hastalarımıza ilk olarak 6 yaşta ortodontik muayene öneriyoruz. Daha sonrasında çünkü bazı problemler hastada geri dönüşü olmayan veya ileri cerrahi gerektiren tedavilerle mümkünat sağlıyor. Bu aşamaya gelmeden erken yaşta gelirlerse daha az süreli ortodontik tedaviyle veya cerrahi cerrahisiz ortodontik tedaviyle sonuç elde etmemiz mümkün oluyor. Aslında ortodontik tedavide gelişen teknolojiyle birlikte yaş sınırı hemen hemen hiç kalmadı. Eğer hastanın dişleri sağlıklıysa, dişleri tutan kemik sağlıklıysa her yaşta ortodontik tedavi yapılabilir. Sadece bazı iskeletsel problemlerde ortopedik kuvvetler artık ergenliğini tamamlamış, büyüme gelişimini bitirmiş kişilerde etkili olmadığı için erişkin hastalarda cerrahi destekli ortodontik tedavi planlayabiliyoruz. Buna ortognatik cerrahi diyoruz. Yani 7'den 70'e artık her yaşta ortodontik tedavi yapılabilir. Gelişen teknolojiyle beraber materyaller değişti. Kişilerin farkındalığı arttı, aileler daha bilinçlendi ve daha çok talep edilen bir tedavi şekline geldi. Çünkü birçok tedavi alternatifimiz var artık. Eskiden sadece bilinen klasik metal tellerimiz vardı. Şimdi şeffaf braketlerimiz var, içten takılan lingual braketlerimiz var. Hatta hiç braketsiz, tamamen şeffaf plaklarla tedavi şansımız var. Ki özellikle önünde bir düğün programı olan, mezuniyet programı olan hastalarımız bu şeffaf plakları tercih etmekte. Gelişen teknolojiyle beraber bunu kliniğimizde de uyguluyoruz. 3 boyutlu ağız taraması yapıyoruz. Eskiden ölçü alınıyordu. Şimdi sadece 3 boyutlu ağız taramasıyla beraber hastanın mevcut dişleri taranıyor. Daha sonra aynı programda hastaya tedavi sonrası nasıl olacağı gösteriliyor. Bu da hastalarımızın oldukça ilgisini çekmekte ve hastaların genel olarak ortodontiye bakış açısını değiştirmektedir. Şöyle söyleyelim, metal braketlerde veya diğer tedavi tekniklerinde hastaya biraz az iş yükü düşüyor. Ama şeffaf plaklarla olan tedavilerde tamamen biz hastaya bağımlıyız. Ve hasta disiplini gerektiren bir tedavidir. Eğer hastamız bunu kullanmazsa kesinlikle sonuç elde edemeyiz. Ve kullanım süresi de yemekler haricinde sürekli kullanım şeklindedir. Hatta hastaların hani arada böyle kaçamak yapmaması için o plakların içine çeşitli indikatörler yerleştiriliyor ve bu ne kadar taktığını, hastanın gerçekten takıp takmadığını biz o gizli indikatörler sayesinde görebiliyoruz. Braket kullanan hastalar için konuşacak olursak en önemlisi ağız hijyeni. Çünkü dişlerini iyi fırçalamayan hastalarda braketler tutucu yüzey oluşturduğu için gıda artıkları ve bakteriler orada birikebiliyor ve çürüklere neden olabiliyor. Hatta teller dişleri çürütür mü diye genelde bize bu şekilde soruluyor. Aslında teller dişleri çürütmez. Tellerin etrafında gıda artığı kalırsa bundan dolayı çürük ve lekeler oluşur. Hatta bazı vakalarda ortodontik tedavide eğer iyi dikkat etmezse söküldüğü zaman beyaz lekeler gözükebiliyor dişlerde.
Dolayısıyla da en başta dikkat etmesi gereken hastaların ağız hijyeni. Bir ikincisi de yapıştırılan braketlerin sonuçta biz ona bir yapıştırma ajanıyla dişe bağlıyoruz. Dolayısıyla da eğer yeme içme alışkanlıklarına dikkat etmezlerse, sık sık koparsa bu tedavi süresinin uzamasına neden olmakta. O yüzden bazı yeme içme alışkanlıklarını değiştiriyoruz biz. Daha böyle ısırarak değil de bıçakla veya dilimleyerek küçük parçalara ayırarak ağza atarak yenmesini önerebiliyoruz. Şimdi şöyle, aslında ortodontik tedavide ağrı biraz kişiden kişiye göre değişiyor. Kişinin ağrı eşiğine göre. Hatta ikiz hastalarımızda bile birinde tamamen problem aynı. Tek yumurta ikizi hastalarım da var. Tamamen problemler birbirlerine çok yakın ama birinde ağrı olurken birinde olmuyor. Dolayısıyla da bu tamamen kişinin ağrı eşiğiyle alakalı. Ama biz hastalarımıza şöyle söyleyebiliyoruz. İlk gün zaten ağrı olmuyor. İkinci gün ağrı olabilir. 3 gün sürebiliyor bu ağrı ve basit bir ağrı kesici aldığında geçen tarzda ağrılar. Asla hastalarımızın normal sosyal hayatını etkileyecek tarzda ağrılar olmuyor. Eskiden belki daha farklı şekilde hastalar hissedebiliyordu ama şimdi gelişen teknolojiyle beraber materyallerimiz de değişti. Dolayısıyla hem zaman açısından hem ağrı açısından olumlu gelişmeler var. Şimdi tedavi süremiz oldukça kısaldı eskiye göre. Çünkü materyaller değişti, hastaya uygulama şekilleri değişti. Eskiden ölçü alınıp gönderiliyor, birkaç noktadan geçiyordu. Şimdi 3 boyutlu tarama cihazlarıyla beraber bu 3 aşamalı işlem belki bir aşamaya indirgendi. Bu da zaman açısından bir kazanç sağlıyor bize. Onun dışında hasta tedavisi süresi biraz tedavi planlamasına ve hasta uyumuna bağlı. Eğer hastamız da söylenen kurallara uyarsa, sık sık braket kopartmazsa, ağız hijyenine dikkat ederse planlanan sürede biter. Ortodontide eklem tedavisi yapılır. Evet, eklemle ilgili diş hekimliğinin birçok uzmanlık alanı var. Ortodonti de bunun bir kısmını içeriyor. Anne veya baba geliyor, başım ağrıyor sohbet esnasında bir muayenesini yapıyoruz. Bakıyoruz ki bir kapanış bozukluğu var. Çünkü çene ekleminin rehber noktası alt ve üst dişlerin kapanışıdır. Eğer hastanın kapanış ilişkisi bozuksa hasta bunu çene ekleminde ağrı, ses, tıkırtı şeklinde ifade edebiliyor. Çenede ağız açmada kısıtlılık şeklinde ifade ediyor. Günlerce süren baş ağrısı, trigeminal nevraljiye benzeyen şiddetli ağrılar, kulak önünde ağrı şeklinde, hatta boyna yansıyan ağrılar şeklinde hissedebiliyor. Ve çeşitli alınan filmlerle muayeneler sonucu ortaya çıkıyor ki hastanın kapanışında bir problem var ve buna uygun tedaviler yapılıyor ve hastaların genelde şikayetleri gidiyor. Şimdi şeffaf plaklarda yemekten hemen sonra fırçalamasını öneriyoruz. Çünkü dişlere yapışan gıda artıkları plağı etkiliyor ve ağız kokusuna neden oluyor. Bu da hastada plağını takmama yönünde Hastamıza plağı takmama yönünde yansıyor. Hasta genelde diyor ki plağım kokuyor. Taktığım zaman kötü hissediyorum. Dolayısıyla plak kullanan hastalarda mutlaka yemeğini yedikten sonra hem dişlerini hem de plağını da normal musluk suyu altında temizlemesini öneriyoruz. Braketleri takan hastalarımız için de aslında bu geçerli. Dediğiniz gibi ilk yarım saat içinde fırçalamayı öneriyoruz. Çünkü gıda artıkları ki biliyorsunuz yeme içme alışkanlıklarımız değişti. Çocuklar farklı gıdalarla besleniyorlar. Yapışkanlı gıdalar oldukça fazla. Dolayısıyla da dişlerde daha çok plak artığı kalıyor ve bakterilerin beslenebileceği bölgeler oluşuyor. Buna istinaden de bir de metal braketler veya sabit mekanikler varsa ağızda daha çok tutucu yüzey oluşturuyorlar. Bu da hastanın daha sonra ortodontik tedavisi bittikten sonra lekelerle, çürüklerle karşılaşmasına neden oluyor. O yüzden ağız hijyeni çok önemli. Bir de ortodontik tedavi gören hastaların hani normal 2 dakika değil 5-6 dakika fırçalamasını biz öneriyoruz. Çünkü sadece ortodontik fırça yeterli olmuyor. Ona beraber ilaveten diyelim arayüz fırçasını mutlaka kullanması gerekiyor. Yine ortodonti hastalarının özel diş ipleri var. Onlarla da aralara girmesi gerekiyor. Yani sizin fırçalamaya ayırdığınız vakit 2 dakikaysa ortodontik tedavi gören hastanın 5-6 dakika ayırması gerekiyor. Eğer siz orada herhangi bir gıda artığı bırakmazsanız bakteri de orada bulunmaz. Çünkü bakteriler plağın üzerine yerleşebiliyor. Plak da gıda artığı demek. Yani önce gıda artığı olacak ki bakteri de ona tutunabilsin. Bakteriler dişin kaygan yüzeyine tutunamazlar. Özellikle ortodontik tedavi sadece ön altı dişin düzgün sıralanmasından ibaret değildir. Kapanış ilişkisi, dişlerin birbiriyle olan uyumu da çok önemlidir. Dolayısıyla ortodontik tedavi yaptıracaklarsa mutlaka uzman hekimlere gitmelerini öneriyorum. Bir de ortodontik tedavi her ne yaşta olursa olsun özgüveni arttıran bir tedavi. Dolayısıyla da bu tedavinin de artık yaşı yok. Eğer isterlerse dişlerini düzeltmek için zaman kaybetmeden bir ortodontiste başvurabilirler. Aslında genel klişe bilgi olarak her 6 ayda bir diş hekimine gitmeyi öneriyoruz. Yine zaten birçok diş hekimi bu konuda farkında. Bir problem gördüğü zaman mutlaka ortodontiste yönlendiriyor. Ama artık insanlarda 6 ayda bir diş hekimine gitme alışkanlığı gibi çocuklarını ortodontiste de getirme alışkanlığı olmalı diye düşünüyorum. Çünkü hızlı büyüme döneminde, ergenlik döneminde birden büyüme faktörüne bağlı olarak çenelerde ve yüzde değişiklikler olabiliyor. Biz bunları önceden fark edebiliyoruz veya takip edebiliyoruz. Koruyucu ve önleyici tedavi kısmımız da var bizim ortodontide. Yani sadece tedavi kısmı değil, koruyucu ve önleyici kısım aslında tedavi kısmından daha önemli. Dolayısıyla anne babalara önerimiz 6 yaşını tamamlamış çocuklarımızı rutin olarak Önce bir diş hekimine, sonra da bir ortodontiste getirmelerinde fayda var. İleride daha ciddi problemlerin oluşmasını önlemek için.